Boyacı vardı arkadaşım, onun yanında durdum. Ben de boyacılık yaptım çünkü. Bir de kestane satan bir amca vardı yaşlı. Onun yanında da dururdum. Bazen böyle üşüdüğünü hissederdim, canım yanardı. Adam hem üşüyor hem kestane satıyor. Bir gün yine hava çok soğuk. Burnundan dumanlar çıkıyor. Kendi kendime dedim ki yanında dururken içimden: neden köşeleri bekler durursun? Nefesin burnunda tütüyor feci. Evin var mı? Nerede oturursun? Sen de garip misin ey kestaneci? Ben garibim, dehlizlerde yatarım. Arkadaştır bana bütün kaygılar. Gurbet sokağında hüzün satarım. İçimde hüzündür sesler, duygular diye. İşte o günlerin şiiri bu. Siyah gözlerine beni de götür. Daha dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağamıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Umutlar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten bu hercai diken, bu çılgın arzu sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür.
Efendim teşekkür ediyorum, sağ olun. Bu şiiri tren garında yaşadığım üç günün, bin dokuz yüz doksan beş yılında tam on yıl sonra o tren garından ayrıldıktan on yıl sonra üç günüm tren garında geçti. Üç gecem. İkinci gece kalem almak nasip oldu. Sabaha kadar okudum garda. Sabaha kadar döndüm okudum, dolaştım okudum. Şükürler olsun ki gelen yolcular yine benim, bana meczup demişlerdi. Bu adam meczup. <laughs> Sürekli okuyor, dolanıyor ya. Çok sağ olun İrfan Bey.